Siyaset tabii yine gergin. Meclis Genel Kurulu'nda da tansiyon düşmüyor. Bugün de mektup ve Lütfü Türkkan tartışması yaşandı. AK Parti Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu, İyi Parti Grup Başkan Vekili Muazzaf Dervişoğlu'nun AK Parti'ye hedef alan sözlerine sert tepki gösterdi.
Barış Pınarı, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı harekatlarıyla manda ve himayeyi kabul etmediğimizi, onların başlarına çuval geçirdiğimizi, Türk bayrağını dünyanın her yerinde dalgalandırdığımızı bütün dünya görüyor da bir tek C H P görmüyor.
O Kılıçdaroğlu'nun alnından öpüyorum ki büyükelçilere üzerinden yabancı firmalara, müteahhitlere size İstanbul'u talan ettirmem dediği için. Bu Türkiye'yi şikayet falan değil. Bizi konuşturmayın.
Mecliste C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun büyükelçilere gönderdiği mektup AK Parti ve C H P'yi karşı karşıya getirdi. Grup başkan vekilleri arasında söz düellosu yaşandı.
Manda ve himaye kabul edilemez. Taban tabana zıt bir eylemde bulunmuş olduğu apaçık bir durumdur. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bunun yakışmadığı da ortadadır.
Büyükelçiler üzerinden yabancı firmalara yaptığımız uyarıyı manda ve himaye gibi benzetmek absürtlüktür. Biz Türkiye'yi şikayet etmedik. Kimi yabancı firmaları peşinen tehdit ettik. Dedik ki size İstanbul'da rant yok. Buradan tekrar ilan ediyorum. Kim ki o Kanal İstanbul ihalesine girerse o ihale onun başına bela olur dedik. Sözümüzün arkasındayız.
İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın şehit yakınlarına küfretmesinin ardından başlayan tartışmalar da genel kurulun gündemindeydi. İYİ Parti'ye C H P'nin destek vermesi genel kurulda tansiyonu bir anda yükseltti.
Sayın Lütfü Türkkan Türk milletinden özür dileyerek görevinden istifa etti. Ne yapalım, asalım mı yani?
Adam özür dilemiş, görevinden istifa etmiş, milletten de özür dilemiş. Siz bir mevkidaşınızın yaşadığı bir yol kazasını kaşıyarak küçülüyorsunuz. Kusura bakmayın.
Benim kimse gelip kulağıma senin bacını şöyle şöyle yaparım demedi, diyemez. Onun ağzını karıştırırım. Bunu mu savunuyorsunuz?
AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavvat Dervişoğlu'nun AK Parti'ye hedef alan sözlerine çok sert tepki gösterdi.
Şehitlik üzerinden siyaset tanzim edilmez. Yanlış yapıyorsunuz. Sizin bu konudaki sabıkanız bizim geçen hafta yaşadığımız ayıbın çok fevkinde.
Size kendi tabanlarınız zaten gereken cevapları verecek. Geliyor gelmekte olan Haziran iki bin yirmi üçte cevabınızı milletimizden alacaksınız.
Meclis Başkan Vekili Haydar Akar'ın ara vermesinin ardından görüşmeler kaldığı yerden devam etti.
Birleşime on dakika ara veriyorum.